Bir gün gelir barış, unutur dünya eski savaş izlerini. Yıkılır kalbimde yükselen bütün surlar sessizce kendiliğinden. Sen bakınca parlar uzaklarda derin bir ışık gibi gözler. Yanımda durur hayatın ateşinde sönmeyen bir siper.
Tütmez artık avuçlarımda yanan bir sigara, dinlenir benim ruh, yazar içimden ne doğarsa o an, sanki sihirli bir kalemle uzun uzun ufka doğru yayılır ezgim, rüzgar taşır göklere kızıl umutların kokusunu.
Sabahın ilk ışığı vurur tenime, denizden serin bir rüzgar eser. Toprak kokusu karışır dalgaya, başlar şehir yavaş yavaş uyanmaya. Çocuklar güler köşe başında, hayat yine döner kendi ritmiyle. Ben de yürürüm yollarda ritmi içimde, ayak uydururum ezgiyle.
Güneş yüksekten vurdukça sesler daha yumuşak gelir kulağa. Reggae bası titrettikçe gönlüm genişler doğanın kucağında. Kim bilir kaç yol var ruhu özgür kılan, kaç iz saklı taşlarda. Belki de bu şehirden çıkar bir melodi, bizi büyüten anılarda.
Yazın sıcaklığında sokaklar hala yaşar kendi hikayesini. Her köşede bir ezgi, her adımda başka bir anlam gizlidir derinde. Dalgalanan palmiyeler gibi dizlerim bükülmeden sürer yolum. Güneş batarken altın çizgiler çizer gökyüzüne umut dolu.
Renkler parlar üst üste, ritim düşmez bir an bile. Kalbim davulun tok sesi gibi atar en derinden, en netiyle. Denizin kokusu işler tenime, hayat akar usulca içime. Ne kadar yol varsa önümde, hepsine selam ederim tebessümle.
Bir gün gelir barış, unutur dünya eski savaş izlerini. Yıkılır kalbimde yükselen bütün surlar sessizce kendiliğinden. Sen bakınca parlar uzaklarda derin bir ışık gibi gözler. Yanımda durur hayatın ateşinde sönmeyen bir siper.
Ya bir gün gelir barış, unutur dünya eski savaş izlerini.
Yıkılır kalbimde yükselen bütün surlar sessizce kendiliğinden. Sen bakınca parlar uzaklarda
derin bir ışık gibi gözler. Yanımda durur hayatın ateşinde sönmeyen bir siper.
Tütmez artık avuçlarımda yanan bir sigara, dinlenir benim ruh, yazar içimden ne doğarsa o an, sanki sihirli bir kalemle uzun uzun ufka doğru yayılır ezgim, rüzgar taşır göklere kızıl umutların kokusunu, kokusunu.
Gece çökerken şehir susmaz, sokak lambaları yanar bir bir. Ritim dolaşır dar aralıklarda, yankılanır duvarlardan derin derin.
Ay yükselir gökyüzünde, denizden yansıyan ışıklarla titrer dalgalar. Yürüdüğüm her adımda duyulur bir hikaye, bir ezgi, bir hatıra.
Bazen hüzün gelir oturur yanıma, ama bilirim geçer rüzgar gibi. Her acının içinde başka bir ses, başka bir yol saklıdır gizli gizli.
Sokak müzisyeninin çaldığı ritim karışır martıların çığlığına. Gece kendine has bir şehir taşır, yıldızlar eşlik eder bu uyuma. Bir yandan deniz kokar, bir yandan şehir yanar ışıklarla. Her nefesimde yeni bir parça doğar, içimde çiçek açar yavaşça. Reggae ritmi kalbime iner, yumuşatır her köşemi usul usul. Ben de bırakırım kendimi dalgalara, zaman akarken durulur içimdeki yol.
Bir gün gelir barış,
unutur dünya eski savaş izlerini.
Yıkılır kalbimde yükselen
bütün surlar sessizce kendiliğinden. Sen bakınca parlar uzaklarda derin bir ışık gibi gözler. Yanımda durur hayatın ateşinde sönmeyen bir siper.
Avuçlarımda yanan bir sigara, dinlenir beni ruh, yazar içimden ne doğarsa o an, sanki sihirli bir kalemle uzun mu uzun ufka doğru yayılır ezgim, rüzgar taşır göklere kızıl umutların kokusunu, kokusunu.